Merhaba, Yıldızlı Bir Hikayeye hoş geldin. Bugün çok özel bir bölüm olacak benim için. Bildiğin gibi 24 Kasım Öğretmenler Günü. Ben de bu özel güne dair bir bölüm kaydetmek istedim. İyiden iyiye hissediyorum ki öğretmenlik karakterime yer etmiş durumda. Bugün baş öğretmenimiz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yine başka bir öğretmen olan Sadi Irmak'ın anılarından dinleyeceğiz. Cumhuriyetimizin Aydınlık Yüzü adlı serinin birinci bölümüne hazırsan başlayalım. Sadi Irmak 1904 yılında Konya'da dünyaya geldi. Okuduğu okulları birincilikle bitirip biyoloji öğretmeni oldu. 1923 yılında İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci olduğu yıllarda üniversitenin devlet bursuyla Avrupa'ya öğrenci gönderileceğine dair üniversite duvarlarında gördüğü ilana başvuran 150 kişi arasından seçilen 13 kişiden birisi olarak Berlin Üniversitesi'nde tıp ve biyoloji öğrenimi görüp 1929 yılında pek iyi dereceyle tıp doktoru oldu. Hagen ve Düsseldorf hastanelerinde asistan olarak çalıştı. Yurda dönünce Ankara Hükümet Tabipliği ve Gazi Terbiye Enstitüsü biyoloji öğretmenliği görevlerinde bulundu. Sadi Irmak Almanya anılarını ve Atatürk'ün sofrasında nelerden konuşulduğunu şu satırlarla aktarmış. 1924 yılının Ekim ayındaydık. Atatürk Avrupa'ya ilk öğrenci kafilesinin gönderilmesi girişiminde bulunmuştu. Avrupa'ya gitmek için 150 kişi başvurmuştu. Son derece sıkı bir eleme sınavı geçirdik. Bir süre sonra sonuçlar ilan edildi. 13 kişi seçilmiştik. Beni Berlin'e yolluyorlardı. Yolculuk günüydü. Trene bineceğim sırada bir telgraf memurunun "Mahmut Sadi" diye bağırdığını duydum. Elime bir telgraf tutuşturdu. İçinde hatırımdan çıkmayan şu cümle vardı. Sizi birer kıvılcım olarak gönderiyoruz. Gür alevler olarak dönmelisiniz. Hangi derse girsem, hangi imtihana çıksam kulaklarımda bu cümle çınlardı. Omuzlarımda dağlar gibi bir sorumluluk taşıyordum. Bu ses artık ömrüm boyunca beni hiç bırakmayacaktı. Aradan tam 12 yıl geçmişti. O vakit ben genç bir tıp doçentiydim. Bir gece Gazi Paşa beni yemeğe davet etti. Neden çağrıldığımı hemen anladım. Akşam Florya Köşkü'ne gittiğimizde bizi salona aldılar. Sofra hazırdı. Hepimiz yerlerimizi aldık. Sağ taraftaki üçüncü koltuk bana verilmişti. Az sonra Atatürk uçarcasına salona girdi, masa başındaki yerini aldı. Kendisini saygıyla selamladık. Oturduğu yerde oturmuyor, yerinden fırlamaya her an hazır duruyor gibiydi. Önce gündüzden hazırlandığını tahmin ettiğim bazı kelimelerin etimolojisini konuşuyorlardı. Vakit ilerledikçe yorulmuyor, artan bir şevkle konuşuyordu. Bana tahtaya kalkar mısınız dedi. Tam arkamda kara tahta. Lütfen yazar mısınız dedi. Deniz, su, tuz. Bu üç kelimeden batı dillerinde kaç cümle yapılabilir bakalım dedi. Baktık 6 cümle yapılabiliyor. Şimdi güç bir soru daha. Bu durum Türkçenin hayrına mıdır, şerrine midir?
Bu güç soruya şöyle cevap verdim. Bu altı cümle gerçi aynı şeyi söylüyorlar ama vurguladıkları nüans farklıdır. Suyu denizin tuzludur dediğimiz zaman suyu ön plana alıyoruz. Tuzludur suyu denizin dediğimiz zaman tuz kelimesini öne çıkarıyoruz dedim. Evet ama bunun büyük bir sakıncası vardır. Türkçe bu nüans zenginliğini elde etmiştir etmesine fakat cümle içindeki kelimelerin yeri oynak kalmıştır. Bir suale daha geçtik. Niçin milletler arası anlaşmaların metni Fransızca yazılır? İtiraf etmeliyim ki hiç düşünmemiştim. Fransa devletinin gücünden kaynaklandığını söyledim. Hayır, dedi. Fransız dilinin bir özelliğidir bunu yapan. Fransız dilinde cümle içinde kelimelerin yeri sağlamdır. Öyle ki aradan 50 senede geçse Fransızca bir metin okunduğu zaman başka anlamlara gelemez. Bir anlaşmadan da bu beklenir. Çok enteresan bir şey öğrenmiş olduk. Türkçe köklerin eskiliği onu heyecanlandırıyordu. Derken sıra sürprizlere gelmişti. Birdenbire tonalite kelimesi nereden geliyor diye sordu. Bazıları Fransızca olduğunu söyledi. Ata özel kalem müdürüne bir işaret verdi. 2 dakika sonra Fransızca etimoloji sözlüğü geldi. Bu sözlükte ton kelimesinin Latinceden Fransızcaya geçtiği, oraya da Yunanca'dan aktarıldığı yazılıydı. Biraz sonra Yunanca lügatı getirildi. Bu sözlükte ton kelimesinin bir Orta Asya dilinden geçmiş olması muhtemeldir yazılıydı. Atanın gözlerine baktım, kıvılcımlar daha da canlanmıştı. Az sonra Yakutça lügatından ton kelimesinin ses manasında kullanıldığı ortaya çıktı. Sonra terapi kelimesinin aslını sorduk. Artık dersimizi almıştık. Kökenini bilmiyoruz dedik. Yaverlerinden birisini çağırdı. Bir emir verdi. Yarım saate uzun saçlı, sakallı bir Rum papazı getirildi. Yunanca ve Latinceyi çok iyi biliyordu. Ona da terapi kelimesini sordu. Papaz hiç çekinmeden, "Aslı Yunanca'dır paşam. Hatta tarabi kelimesi buradan gelir," dedi. Ortaya yine Yunanca lügatı getirildi. Orada terapi kelimesinin Yunan asıllı olmadığını ve başka bir dilden geçmiş olduğu yazılıydı. Acaba hangi dilden geçmiş olabilirdi? Ata içimizden birisine diri ve dirilik kelimelerinin eski Türk lehçelerinde nasıl söylendiğini sordu. Bu kelimeler orada tiri, tirilme, tirilik olarak geçiyordu. Atatürk'e göre terapi kelimesinin aslı işte bu tirilmeden geliyordu. Gece hayli ilerlemişti. Ata yeni konulara geçiyordu. Biraz sonra Atatürk'ün yepyeni bir konu ortaya attığını gördüm. En güç devrim nedir? Sıra bana gelince en güç devrim laikliktir dedim. Nitekim bugün de hala o kanıdayım. Ama Atatürk cevaplarımızın hiçbirini beğenmedi. Bir müddet bekledikten sonra en güç devrim müzik devrimidir dedi. Şaşkınlığımızı yüzümüzde okumuşçasına devam etti. Çünkü müzik devrimi şahsı önce kendi iç dünyasını unutturmayı, sonra da yeni bir aleme yönelmeyi gerektirir. Onun için çok zordur. Kısa bir susma oldu. Işıklar saçan gözünü üzerlerimize gezdirerek çok zordur ama yapılacaktır dedi.
1 Aralık konu İstiklal Savaşı'na geldi. Dikkat ettim, binbaşılar dahil her komutanın hangi birliğe komuta ettiğini, nerede bulunduğunu bir gün önce olmuş gibi hatırlıyordu. Böyle bir savaşı baş aktörünün ağzından dinlemek müstesna bir mutluluktu. O anılar Atay'ı coşturdukça coşturuyordu. Anlatmalarında abartı yoktu. Ama bu anlatış öylesine canlıydı ki hepimiz heyecandan heyecana sürükleniyorduk. Anlatışlarını şöyle bağladı. İşte büyük zafer böyle ortak bir eserdir. Şerefler de ortaktır. Bu tevazu şaheseriyle konunun kapanacağını tahmin ediyorduk. Derken birden duraksadı. Sonra içine dönük, adeta kendisiyle konuşur gibi ilave etti. Fakat eğer yenilseydik sorumluluk ortak olmayacak, yalnız bana ait olacaktı. Bu belagat karşısında gözyaşımı tutamadım. Tarihin zaferleri kendine mal eden, yenilgileri ise maiyetine yükleyen sahte kahramanlarını hatırladım. Biraz sonra söz edebiyata geçti. Yazı dilinde Namık Kemal'e hayran olduğunu ve onun üslubunun etkisi altında kaldığını biliyorduk. Ama konuşması kendisine özgü ve tadına doyum olmayan bir sohbet havasındaydı. Sistemli olarak edebiyat ve felsefe öğrenimi yapmamıştı. Ama öyle bir sağduyu ve öyle bir muhakeme gücü vardı ki dokunduğu her konuya aydınlık getirmeye yeterdi. Çok sevdiği belli olan Tevfik Fikret'ten bahis açıldı. Derken birdenbire şu soruyu sordu. Rubab-ı Şikeste'nin yani Kırık Saz'ın en lirik şiiri hangisidir? Bu soruya bir doğru cevap vermemizi çok istiyordu. Bu cevabı bulabilirsek çok mutlu olacağını belli ediyordu. Gecenin ilerlemiş saatinde arkadaşlarımızın her biri Rubab-ı Şikeste'den hatırlayabildiği birkaç dizeyi söylüyor fakat onun istediği şey bir türlü ortaya çıkmıyordu. Ben ona sevinç vereceğini hissettiğim bir şey yapabilmenin heyecanı içindeydim. Yanılma riskini göze alarak "Okuyayım paşam" dedim ve şu dizeleri okudum. Çal, ben de olup zevk ile ahengine peyrev, dillerdeki sevdalan coşan edelim çal. Bir yaralı kuş çırpınıyor sanki telinde, çıkmakta bu avaz o garibin ciğerinden. Yüzünü tatlı bir ışık bürüdü. Çok mutlu olmuştu. Ben ondan da mutluydum. "Dur doktor," dedi. "Bir defa da ben okuyayım." Davudi ses ile mısraları vurgulayarak şiirin tam hakkını vererek benden çok daha güzel okudu. Sonra bana bir daha okuttu. Bir süre sonra kendi içine gömüldüğünü fark ettim. Meğer bu şiirde onun bir gençlik anısı varmış. Manastır Askeri İdadisi'nde okurken bu şiiri hoşlandığı ve her gün evinin önünden geçtiği bir genç kız için yazmış ve kapısının altından atmıştı. Ertesi gün beklediği cevabı almak için o evin önünden geçtiğinde bir pusula bulmuş. Bu pusuladan biraz yaralanmış olduğu seziliyordu. Araya not düşeyim, pusulanın anlamı tahmin ettiğin üzere yönünü benden başka yere çevir, benim gönlümdeki başka anlamına gelmekteydi.
Biraz sonra söz büyük harp ustalığına gelmişti. Paşa savaş alanında iki büyük usta tanıyordu. Birisi Timur Lenk, birisi de Hazreti Muhammed'ti. Hazreti Muhammed'in Uhud Harbi'nde askeri dizişini bir kroki ile göstererek bu hareketin çok önemli bir askeri başarı olduğunu ifade etti. Napolyon'un adını ananlar oldu. Atanın kaşı birden çatılmıştı. O bir maceracıdır, dedi. Zaferler zafer için kazanılmaz. Ancak haklı bir dava için kazanılır, diye ekleyerek Napolyon bahsini kesin bir el hareketiyle susturdu. Şafak söküyordu. Sofraya saat akşam 8'de oturmuştuk. 9 saatin nasıl geçtiğini anlamamıştım. Ayrılırken Tanyeri ağrıyordu. Tan kelimesinin Tanrı ile aynı kökten geldiğini söyledi. Uğurlarken elini öpmeme izin verdi. O mübarek eli hiç unutamayacağım bir hazla doyasıya öptüm. Cumhuriyetin Aydınlık Yüzü adlı podcast serisinin ilk bölümünü burada noktalıyoruz. Bu bölümü baş öğretmenim Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, beni okutup desteğini hiç esirgemeyen aileme, bu zamana kadar tüm öğretmenlerime ve tabii ki şehit öğretmen Aybüke Yalçın, şehit öğretmen Necmettin Yılmaz'a armağan ediyorum. İyi ki varsınız. En büyük savaş, cehalete karşı verilen savaştır. Eğer bu bölümü beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da Yıldızlı Bir Hikayeyi de takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümümüze dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.